Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile daha beraberiz. Tuzaklı Mağara diye bir hikaye paylaşmıştım. Dikkatli dinleyicilerimiz hemen hatırlayacaktır. O hikayeyi gönderen kişi bu işe nasıl başladığından bahsetmiş. Bugün de o olayı seslendireceğim. Hikayenin başında kendisine gelen yorumlara cevap vermiş. Öncelikle onları kendi sesinden yayınlayacağım. Aynı zamanda hikayede bahsettiği mağaranın ve diğer kazı yaptığı bölgelerin de fotoğraflarını göndermiş. Kendisi yorumlara cevap verirken siz de ekranda bu fotoğrafları göreceksiniz. Sonrasında ise ben hikayeyi seslendireceğim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler.
Öncelikle hikaye saatini takip eden tüm arkadaşlara merhabalar diliyorum. Tuzaklı Mağara olarak atılan hikayenin sahibiyim. Burada yorumlarınıza cevap vereceğim demiştim arkadaşlar. Şimdi bazılarınıza not aldım. Onlara cevap olarak Endam Aslan'a teşekkür ediyorum. Gayet bilgili bir şekilde bir paylaşım yapmış. Cansu Dağgın fazla bir şey yaşamamış demişsiniz ama sizleri bunaltmamak için hikayeyi biraz kısa kestim. Ayrıca takipçileri fazla zorlamayayım dedim. Cansu Hanım. Belgin Özşahin, korkmuyor musunuz demişsiniz. Yapa yapa alışıyorsunuz ve yanındakilere güvendiğiniz sürece bir problem olmuyor. Gittiğiniz yerlerde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz yani. Güldane Güçlü, zamanım oldukça hikaye saatiyle paylaşım yapacağım kardeşim. Anlatacağım her şeyi. Necati Şekerci, bilgisi olmayanın gerçekten yapmaması gereken bir şey, e, musallata uğrayabilirler. Gerçekten bilgisi olmadan kimse herhangi bir şey yapmasın arkadaşlar. M iki B yirmi altı diye bir kullanıcı kul hakkı gibisinden bir söz etmiş. Kardeşim şöyle söyleyeyim o zaman sana, savaştan kaçanların ganimetleri bu toprak altındaki e, olanlar. Şimdi benim o ganimetleri almam kul hakkına giriyorsa ülkenin yarısı Ermenistanlılardan alma vesaire vesaire. O zaman komple ülkeyi diğer ülkelere tekrar bırakalım değil mi? Yanlış düşünüyorsun kardeşim. K Z Kazak diye bir kullanıcı yedi sekiz bölüm sürmesini istiyor. Benim hayatımı hikayeye almamı istemiş. Hikaye saatine bağlı kardeşim, nasıl uygun görürse Pınar Hanım artık o şekilde olur. Mustafa Kurt kardeşim şöyle bir şey yazmış. Birisi rüyasında görüyor diye. Güzel kardeşim şöyle söyleyeyim. Her rüya görenin rüyasında bir yer olmuyor. Yani adam zengin ol- olmak isteyerek yatıyor, rüyasında saçma şeyler görüyor. Şahsım adına söyleyeyim. Bu şekilde görenlerin on kişiye gittim makinalarımla beraber, boş çıktı. Hiçbir şey yok. Onu söyleyeyim. Tüy Yılmaz diye birisi benim paylaştığım hikayeyi kendisi yorumlara yazmış, bu hikaye bana ait diye. Gerçekten çok karakterli bir insanmışsın güzel kardeşim. Onu görmüş oldum şimdi bu attığın yorumdan. Sana ait olmayan şeylere benim deme. Yasemin Yıldız kardeşim demiş, çok geçmiş olsun, ben de Ankara'da yaşıyorum, sizinle tanışmak isterim demiş. Tabii ki de tanışabiliriz, problem yok güzel kardeşim. Ali Çam devamını gelmesini istiyor. Ya şu an e, yorumlara baktığım zaman şu an bilgisayardan açık bir şekilde yorumlarınıza bakıyorum ve hepiniz çok beğenmişsiniz. Ben bu kadar beğenileceğini düşünmüyordum ama hikayeyi herkes sevmiş arkadaşlar. Birkaç açıklama yapmak istiyorum. Ondan sonra da hikayeme geçmek istiyorum. Yine sizi fazla sıkmayayım ben. Arkadaşlar ben şöyle bir şey demiştim ben hikaye anlatınca, kaçak kazı yapıyoruz vesaire vesaire. Şimdi ben bunu resmiyetini şu şekilde açıklayayım size. Kazı yapacağınız zaman Kültür Bakanlığı'ndan izin almanız gerekiyor ve Kültür Bakanlığı herkese izin vermiyor. Orada araştırma yapıyor. En ufak küçücük bir nokta dahil bir şey çıktığı zaman size kazı iznini vermiyor orada. Diyeceksiniz ki siz kaçakçılık yapıyorsunuz. Hayır, kaçakçılık yapmıyoruz arkadaşlar. Bulduğunuz malı müzeye teslim ettiğiniz zaman yüzde ellisini devlet alıyor, yüzde ellisini size veriyor. Yani dolandırılma gibi bir şansınız olmuyor. Devletimizin şöyle bir açığı var. Müzeye gidip de eğer teslim ederseniz sen bunu nereden buldun diye sormuyorlar arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Define hikayesini merak eden arkadaşlarımız çok. Arkadaşlar ben çok uzun zamandır bu işlerle uğraşıyorum. Bu zaman diliminde hani çok şey öğrendim. O kadar çok dolandırıcı var ki bu işin içinde. Size derler ki şöyle böyle ama e, kimseye tamah etmeyin. Eline kazma değmemiş bir insan define hakkında bilgi vermesin lütfen. Buradan hüddamlar falan yazıyor. Hepsinin ağzına sağlık. Çok güzel hikayeler anlatanlar olmuş. Dinledim. İşin aslı gerçekten bir hüddamdan eğitim almak isterim yani. Şimdi arkadaşlar ben zamanınızı fazla harcamadan hikayeme geçiyorum. Hikaye inşallah Pınar Hanım'ın ağzından.
Bir önceki hikayenin yorumlarında cinlerle tanışman nasıl oldu, cinlerin mi var gibi sorular sorulmuş. Evet, cinlerim var. Ondan bahsedeceğim size. Geçmiş zamanda ben bir nişan yapmıştım. Nişanlımın annesi bana büyü yaptırmış. Büyü yoluyla bana bulaştılar. Bana bulaşan cin bana aşık oldu. Birkaç hoca da onunla nasıl irtibat kuracağımı öğretti. Böylece o cin benim dostum oldu. Hikayem de bu şekilde başladı. Yıl iki bin on iki idi. Bir dönem Aydın'da kaldım. Sonra geri Ankara'ya döndüm. Aslen de Ankaralıyım. Ben buraya geldiğim zaman bir kadın hocayla tanıştım. Bu hoca benim cinlere ilgim olduğunu ve onlarla irtibatta olduğumu görünce bana bir teklifte bulundu.
Eskişehir'in Sivrihisar arasında köprünün altından bir yol gidiyor. Beş haneli bir köy varmış orada. Bu beş haneli köyde define olduğuna inanılıyor. Hoca da o bölgeyle ilgili yardım istedi benden. Ben her şeyi yapamıyorum. Bir erkek olarak bana yardımcı olur musun dedi. Ben de hiç düşünmeden kabul ettim. Hoca ile beraber o köyde yaşayan aileyle tanıştık. Ankara Kızılay'da bir kafede buluşmuştuk. Gün belirledik ve bir hafta o köyde kalmak üzere anlaştık. Aradan belli bir zaman geçti. Alınacak malzemeleri aldık. Her şeyi ayarladık. Ben, hoca, hocanın oğlu, karşı taraftan da tanıştığımız o aile. Kadın, kızı, oğlu ve eşi. Böyle kalabalık bir şekilde yola çıktık. Oraya gittiğimiz ilk gün bazı keşifler yaptık. Abdestimi aldım. Bende Gizli İlimler kitabı vardı. Ona bakarak bazı ritüeller yaptım. O zaman dedektör falan yoktu bende. Hoca direkt cinlerden yardım alarak definenin yerini bulmaya çalıştı. Ben bulurum dedi. İlk gün paranormal bir şey yaşamadık. O gün bazı yerler tespit etti hoca. Gece oldu, hep beraber sohbet ediyoruz. Gittiğimiz evde bizi götüren ailenin annesi ve babası da yaşıyormuş. Annesinin de cinleri varmış hatta. Bu şekilde biz sohbet ederken kazacağımız ilk yer belli oldu. Burayı kazacağız dediler. Sabah oldu ve erkenden kalktık. Kazacağımız yere doğru ilerledik. Aynı gün iki kişi iki üç metre derinlikte iki metre çapında bir yer kazdık ama bir şey çıkmadı. O gün o hoca dediğim şahsiyet beni çıldırtmaya başladı. İleri dedi, geri dedi, yok defineyi kaydırıyorlar dedi. Yani sürekli yalan üstüne yalan söyledi. Bazı konuları bildiğim için yalan söylediğini biliyorum. Ama ne yazık ki yanımdakilere bunu söyleyemiyorum. O gün bir şey çıkartamadık. Ertesi gün aynı yeri kazmaya devam ettik. Bayağı derinleştirdik, genişlettik ama yine boş çıktı. Ertesi günde aynı yer tekrar kazılacaktı. Biz orayı kazarken hoca sürekli oradakilere bir çay getirin, bir kahve getirin derken kadın hocayla evinde kaldığımız aile kavgaya başladı. Normalde yanımdaki insanı hayatta satmam, karakterimde yoktur. Ama kadının yalan söylediğini diğerleri de anladı ve kadını evlerinden kovdular. Bana da dedikleri tek şey, sen bizimle kal. Kalmaz olsaydım keşke. Hocayı gönderdiler, o gitti. Belirlediğimiz başka yerleri de kazmamız gerekiyordu.
Bir hafta diye anlaşıp gitmiştik. Kalan zamanı da tek başıma bilmediğim bir yerde ve tanımadığım bir ailenin yanında geçirecektim. Paranormal olayların başlaması şöyle oldu. Akşam saat on bir suları. Evin alt tarafında göl gibi bir yer var. İnsanlar yüzebiliyor orada ama gece vakti sekiz on tane erkek çocuk geldi. Oraya eğlenmeye inmişler. Evin hemen orada olduğu için kadının kocası ve oğlu ellerine bir tüfek aldılar. Çocukları kovmaya gittiler. Yaşım o zaman küçük ama erkekliğe de leke sürdürmek olmaz. Onlar gözden kaybolunca ben de arkalarından çıktım. Evin kapısından çıkınca bir ormana giriyormuşsunuz gibi oluyor. Köy beş haneli zaten. Sokak lambası falan yok. Ben de karanlığın içine girdim. Ufak bir ağacın önünden benim önüme bir adım atarak simsiyah bir şey geldi. İlk kez görmüştüm o zaman. İrtibattaydım. Tesbihi, kolyeyi hareket ettirerek irtibat kuruyordum. Ama daha önce hiç görmemiştim. Dondum kaldım orada. Ne adım atacak bir gücüm ne de söyleyebilecek bir sözüm vardı. Önüme geçen karartı bana doğru her adım attığında boyu uzamaya başladı. Benim boyum bir seksen, önüme gelen varlığın boyu iki buçuk metre vardır. Eve geri döndüm. Balkondayız, çay içiyoruz. Kimseye bir şey çaktırmamaya çalışıyorum. Ama gözüm sürekli aşağıda. Farklı farklı hayvanlar görüyorum. Hayvanlar sağa sola koşuşturuyor ve bizim kazdığımız yerin üstünde zıplıyor. Kadına dedim ki aşağıda köpekler var. Bu köpekler de kimin? Aslında köpek yoktu aşağıda. Daha değişik hayvanlar vardı. Ama daha önce görmediğim hayvanlardı. Ne olduklarını bilmiyordum. Bu yüzden köpek diyerek sordum. Yok ne köpeği, köpek yok dedi kadın. Ha öyle mi? Az önce geçti de bir tane falan dedim. O geceyi atlatmam çok zor oldu. Uyuyamadım bile. Sabaha kadar durdum. Karamsarlık içindeydim. Sabah oldu, bir tane hoca getirdiler. O hoca da bizimle kazacak diye konuşuyorlardı. Ben de artık evden biri gibi olmuştum. Bu arada kadının kızı çok çok güzeldi. Ben o kıza aşık olmuştum. Kız bakmıyordu ama. Neyse hoca geldi, onunla beraber kazdık. Ama yine bir şey bulamadık. Aynı gece evde toplandığımızda kızın annesi hocaya dedi ki, ben sizden bir şey istiyorum. Benim kızımda musallat var dedi. Kızın üstünde üç tane musallat varmış ve kızla birlikte doluyorlarmış. Ben fazla bir şey yaşamamıştım o zamana kadar. Hoca tamam dedi. Benim de ilgi duyduğumu fark etmişti. Hoca, ben ve kız boş bir odaya geçtik. El ele tutuştuk. Hoca gözünüzü kapatın dedi.
Bana da kendi arkadaşlarını çağır dedi. Hoca okumaya başladı ve kız bir anda elimi bırakıp dışarı koştu. Yalın ayak bir şekilde. Benim varlığı gördüğüm o ormanın içine doğru koşarak gitti. Kız gitti, tutun onu dedim. Ben gidemem, ben ona yetişemem dedi. Kızın babasına dedim, amca kızını tut getir dedim. Adam da ben onun arkasından beni bilmem ne yapsalar bile gitmem dedi. Adam kendi kızından gerçekten çok korkuyordu. Ne hoca ne de kızın ailesi gitmedi peşinden. Ben bu kıza aşık oldum dedim ya size. O aşkın vermiş olduğu saçma cesaretle kızın arkasından koşmaya başladım. Ormanın içine girdim. Kızı bulduğumda dizüstü yere çökmüştü. Gözleri kapalıydı ve ağlıyordu. Kızın ismini söyleyemeyeceğim. Ayşe diyelim. Ayşe kalkman lazım. Hadi eve gidelim. Burası eve çok uzak dedim. Ama kaldıramadım. Sadece ölmek istiyorum diye ağlıyordu. Kızı kucağıma aldım ve o şekilde eve yürüdüm. Eve gittiğimde kızın ayağından o kadar çok diken çıkardım ki ayakları çok kötü olmuştu. Tek tek hepsini çıkardım. Sonra hoca ritüele tekrar başladı. Kızı bileklerinden tuttum. Hoca ritüeli yaptı ve musallatı yaktığını söyledi. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Ben eski bir boksörüm. Gücüm kuvvetim yerindeydi. Derler ya taşı sıksa suyunu çıkarır diye. Öyleydim. Kız da benim yarım kadar yoktu. Sağ elimle sağ bileğini, sol elimle de sol bileğini tutmuştum. Kızın içine girdiklerinde öyle kuvvetli bir hali vardı ki damarlarım patlayacaktı. Zor tutmuştum. Annesi tam karşımızda oturmuştu. Elinin birini kurtardı benden ve annesine bir tane vurdu. Annesi iki metre uzağa gitti. Öyle bir güç vardı kızda. Şu an düşünüyorum da aynı şeyleri yapar mıydım? Yapmazdım. Beş haneli bir köyde bu vakayla karşılaştığınızı bir düşünün. Bu durum beni çok yıpratmıştı. Orada o hoca da bulamadı definenin yerini. Babamı aradım, dedim ki durum bu şekilde. Senin çevrende hiç yok mu bu işlerden anlayan? Oğlum dedi, falancadan falancadan olan bir dayın var ve bu işlerle ilgilendiğini biliyorum. Sana numarasını veririm. Sen de benim oğlum olduğunu söylersin, seninle konuşur dedi. Dayımı aradım. O yaşıma kadar öyle bir dayım olduğunu bilmiyordum. Dayımla tanıştık. O gün bugündür de dayımgille bu işi yapıyorum. Ben çok hocaya gittim. Bu işlerden artık kurtulmak istiyorum açıkçası. Ama hiçbir hocanın faydası olmadı. Çok mal varlığım vardı. Hiçbir şeyim kalmadı.
Belki hikaye saati sayesinde Ankara'da olan, yanına rahatça gidebileceğim bir hüddam ile tanışabilirim. Define kazısında her zaman para edecek şeyler çıkmıyor. Mesela boynumda bir kolye var. Benimle tanışmak istediğini söyleyerek yorum atan birisi vardı. Eğer tanışırsak bu kolyeyi de ona hediye ederim. Hikayemin devamının gelmesini isterseniz hikaye saatine destek olun. Ben de bu şekilde vaktim oldukça parça parça anlatırım. Birbirimize destek olalım ve bilinmeyenleri beraber çözelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.